Baba! Baba!
Efendim oğlum.
Bana para versene.
Ne yapacaksın oğlum parayı?
Çikolata alacağım.
Yok oğlum, olmaz. Olmaz oğlum, zararlı zararlı. Güzel şeyler al. Güzel güzel şeyler al oğlum, faydalı şeyler al.
Baba! Baba!
Efendim oğlum.
Bana para versene.
Ne yapacaksın oğlum parayı?
Lollipopo alacağım.
Ne alacaksın ne alacaksın?
Lollipopo.
Olmaz oğlum, zararlı zararlı.
Öf ya. Baba!
Efendim oğlum.
Para versene.
Ne yapacaksın oğlum parayı?
Oyuncak alacağım.
Evde var oğlum, evde var, evde var, çok var. Aynısından var oğlum. Aynısından var evde oğlum, aynı aynı.
Nasıl babasın sen ya? Puh.
Tamam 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 yavrum, al sana bir lira, istediğini al. Hadi git bakayım, istediğini al yavrum.
Baba, bir liraya sakız bile vermiyorlar. Dalga mı geçiyorsun? Sen şimdi görürsün. Anne! Anne, anne!
Ne oldu yavrum, anne anne bağırıyorsun?
Anne bana para versene.
Ne yapacaksın yavrum parayı?
Yeni bir baba alacağım anne.
Ne, babamı alacaksın hem de yeni. Al yavrum, istediğin kadar para sana, istediğin babayı al hadi bakayım.